Geliyor mu? Ömer.
Ha?
Tamam, ses geliyor değil mi?
Ne vurdu bana ya?
Ömer son vuruştu galiba. O ses kimden geliyor ya? Dıt dıt.
Benden geliyor abi.
Kanka düşman burada. Son vuruş alayım. Kanka yanlış anlamadım şimdi. Bir. Bu Lucas şey değil.
Allah
Bu Lucas büyü değil değil mi? Son vuruş alayım. Baba bana bot ver.
ya.
Oğlum bu helal. Daha demin oyuna girdim. Harley'i aldım. Daha demin dediğim de şey düşman kayıp vardı. Sabah
Şimdi
ulan karşıma Amon geldi. Orman Harley oyunu benim ultiyi doşluyormuş ya amına koyayım. Yeni öğrendim.
hangisini abi?
Harley'i aldım. Amon benim ultiyi doşluyormuş.
Ha?
Yeni öğrendim.
Argus?
Amon lan Amon.
Ultini nasıl doşluyor?
Amon Harley'in ultisini doşluyormuş. Mesela ben ben daha onu yeni öğrendim.
Doşlayabiliyor abi zaten.
Orman oynamadığım için. Kanka mesela ben ulti atıyorum ya. Ulti açınca görünmezliğe basınca ulti işlemiyor buna. Kaplumbağa da hazırım ben. Saldırabilirsiniz.
Tabii,
Kanka geldim. Ona saldırmayın işte. Skill harcamayın. Bak diğerleri de gelecek. Geldim. Hazırım. Geldim. Öldürürüm ben onu öldürürüm.
Bu kaplumbağa.
Kaplumbağayı siz alın kanka.
Neyse bozuldu. Ben de öldüm abi. Orada şeyi kestim. Cyclops.
Ya amına koyacağım şimdi.
Ama nasıl öldü?
Vurmuşlardır onu da. Sağ olsun.
Ben orada Cyclops'u kestim zaten.
Sallasana Hylos, ne bekliyorsun orayı?
Ay.
Kanka geliyorum da canım az.
Oğlum bu ne ya? Şaka mı oğlum? Dakika başı ultisi geliyor bunun ya.
Kanka düşman.
Öyle. Siktir.
Öl amına kodumu çocuğu öl. Tövbe yarabbim. Kanka mikrofonu şeyse kusura bakmayın da küfür ettim biraz. Amına kodum nasıl oldu ya?
Eydora ilham var. Şey, Eydora senden değil mi? Eydora söyle ilham var bak.
Kanka Eydora tank benden.
Oynarız.
Eydora duyuyor herhalde seni ya, duymuyor mu?
Abi işte arka geldi ya.
Orman ben sana bir şey söyleyeyim mi kanka? ADC senden değil mi? Orman.
ADC benim zaten konuşuyorum
Şey Orman senden değil mi dedim pardon.
ben. Aynen.
Ormana söyle beni duymuyorsa bak benim kuleyi açalım tamam mı? Beni oyuna dahil et.
Biliyor biliyor.
Beni oyuna dahil edin kanka. Her türlü kazanırız. Sadece hani sadece beni oyuna dahil etmeye çalışın.
Aynen öyle daha rahat olur. Doğru söylüyorsun. Ay komutanım git oraya açın.
Ben-
Ben burada idare edeceğim bir şekilde. Bir K fark var ama idare ederim.
Aynen bak. Bekle. Bekle Ömer saldıracak bana o. Tekle onu. Gel. Ne yaptın lan Ömer?
Misileme açtı piç.
Ultini aldı değil mi? Tamam neyse.
Aldı.
Çık kanka. Kaplumbağa almadan gelmeyin kanka. İlk önce kaplumbağa.
Oo sikeceğim ya. Beni düşürüp düşürüp duruyor bunlar kardeşim. Tank bari sen gel de kanka. Yukarıya oyna. Komutanım sen de yukarıya oyna.
Yok yok tamam sıkıntı yok. Siz takılın. Kaplumbağanızı falan alın. Ben hallederim bunu sıkıntı yok.
Hmm. Evet abi Cyclops çok kastı. Zorlu el.
Evet. Beni kesemezsin lan.
Ben bas artık.
Abi yık orayı yık. Kimse yok orada, yık.
At at. Yok mu? Tamam. Güzel. Çok güzel görüş verdin. Süpersin. Ben göremediğim için. Eğer ben burayı şimdi yıkarsam var ya mükemmel olacak.
Kan hepsi aşağıda. Şu Kagura da gözüktü.
Tamam. Yıkıyorum.
Tekledi beni ya.
Gelmez inşallah. Yıktım.
Tamam, geri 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 geri. Geri oyna, geri oyna, kaçamıyor mu? Öldüm.
Çok güzel. Kanka dahilim size. Kuleyi satıyorum.
Oynadık oynadık.
Geliyorum size doğru. Benim en fazla bir tane kulemi alır. Benim, çık kanka. Geliyorum ben. Geldim. Çok güzel. Saldırın abi. Saldır saldır güzel. O benim kulemi açana kadar biz bunun içinden geçeriz. Git midi. Git mide git. Saldır kanka. Gel kanka. Ha,
Keser bu bizi keser, çık çık. Çok vuruyor. Öldü.
tek attım ona. Sıkıntı yok. Var mı milyonumuz? Yok. Ben kuleme geri mi? Sana mı kaldı güzel.
Ben bir de şu kule şurayı açsam takımla oynayacağım da.
Kes orayı. Ömer dikkat et.
Tamam, açtım buraya. Döndüm döndüm bir yanda Lucas'a.
Misillemeyi kullanmadım ben hiç. Şimdi kullandım misillemeyi. Kendine vuruyor salak. Devam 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 devam.
Can yok, can yok. Ah öldüm ya.
Hiçbir canı yok. Saldırın. Hiçbir canı yok. Saldırın. Kanka. Neyse. Güzel.
Ananı.
Ben 2 dakika kendi kuleme gideyim birazcık.
Oo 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 gördüm. Abi yok ya. 5 saniyede bir ulti atıyor adam. İmkansız onu almak. Bir insan 5 saniyede bir ulti atar mı ya?
İyi hasar verdim.
Kanka bence sana bir şey söyleyeyim mi? Konsantre çıksan daha iyi olmaz mı senin için?
Kanka çıkacağım da bundan sonra. Şu an ben can çalsam da bir şey fayda etmiyor. Bunu çıkmam lazım ilk önce.
Yani onu çık da. Konsantre de iyi olur.
Maç bizde ya.
Girelim.
Aynen aynen.
Girelim. Bir.
Toplu deneyelim. Gel orada.
Ah be kalkan.
Arka geliyor bak. Dön bir anda.
Ultime 3 saniye var.
Abi yok yok olmuyor ya. Direkt beni çıkarıyor adamlar. Ben anlamadım. Direkt ben çıkıyorum.
Vurun la öldü la bu.
Gatot ne vuruyorsun lan?
Vuruyorum da kanka beni bir <laughs> savunabilseniz. Neyse şunu bir çıkayım ben.
Tek at iriteli amına koyayım.
Benim de çok gitti ya. Melisa benim şurayı bir ittirme şansım var mı? Ya, tam kaplumbağa git.
Gidiyorum gidiyorum.
Kaplumbağaya git. Kaplumbağaya kaplumbağaya. Şey Lord'a git Lord'a. Ben Lord'u görmedim. Adam cebelleşiyor bu.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Kesti la kesti. Güzel.
Boşa geldim.
Aşağı ittir Melisa sen kanka. Ben buraya ittireyim milyonlarımız gitsin. Kafamız rahat olsun biraz. Tekle onu kanka. Eline sağlık. Ölmedi mi lan? Öldü. Çık oradan şimdi. Yardım edin adama da.
Oynarız oynarız. Yardım etmeye çalışıyoruz da. Arkadan.
Geldim.
Onlar bizi duvara sıkıştırdı. Biz onları duvara sıkıştırdık. Ben anlamadım. Çok değişik bir şey oldu. <laughs> Oğlum neler yapıyor?
Tamam. Bakayım.
Neler yapıyor komutanım görüyor musun?
Asker misin kanka?
O asker ya.
Bu oyunun hakkı kazanmak ya.
Bence de.
Kanka devam et devam et. Sen hata vuramaz uzak devam et. Ama işte <laughs> diğerleri geldiği zaman sıkıntı. Çıkabilir misin? Çok güzel. Bak benim mesafem yok. Mesafem yok. Geldim. Çok güzel. Devam edebiliriz. Melisa ilk önce bekleseydin. Ben geldim. 1, 2, 3.
Öldüm. Öldüm. Öldür onu. Aga bu beni bırakmıyor ya bu lavuk.
Kanka şuna skill vur. Geldi yanına. Çok güzel. Şimdi en son item nereye? Tamam. En son item Kagura değil. Baba bir kahin çıkalım ya. Kanka onun ağzına sıçarız lan. Sen çık, sana vurma.
Çık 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 çıkın çıkın çıkın.
Tamam. Bana, bana vurursa kendi ölür.
Direkt çıkın, geliyorlar.
Ultim yok. Oğlum kaç tane de bir ulti atıyor bu adam.
5 saniyede bir ulti atıyor orası.
Ben bir can doldurayım dedim.
Skill gibi ulti var. Lord pusu.
Çok güzel.
Fedora da iyi ya.
Ya büyü gelmiyor.
Lord'a başlıyorum hemen.
Başla başla başla. Sıkıntı yok. Selamünaleyküm kanka, ne yapıyorsun? Devam et. Pençeni de hazırda tut. Aa tutma lan.
Yok, pençe gerek yok, pençe gerek yok, pençe gerek yok. Aldık zaten.
Geldik. Samet geldik. Çok iyisin lan sen. Mükemmel.
Yetişmeye çalışıyor.
Abi orası şey almış ya. O yüzden tek atamadım.
Oğlum çok iyisiniz lan.
Aha benim misilleme geldi. Ağızlarına sıçtım hepsini. Abi yanlış anlamadım. Seni var ya yerden yere vurdum.
İyi oynadık, iyi oynadık orayı, güzel.
Maçın hakkı zaten kazanmak. Elinize sağlık kanka.
Eline sağlık.
Adamları siktik ama.
Ne pusup tekliyordum ama. <laughs>
Duyuyor musun?
Ya bu ne kadar güzel bir şeymiş ya. Ama gümüş ne? Bir şey ne? Amına bu ne?
Birader biz gümüşleri kabul etmiyoruz bu arada, haberin olsun da.
Abi gümüş ne ya? Yazık ya. Meyme yazık ya.
<laughs>